Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki bölümde arkadaşlar G T A beşteyiz arkadaşlar. Şöyle bir yerimizi işaretleyelim. Neredeydi benim bina bina bina? Şuralarda bir yerdeydi otopark. Bir tane otopark var arkadaşlar. O otoparkın e, tepesinden atlayacağız. Arabamızı aldık gidiyoruz arkadaşlar. Ufak kaza geçirdik kayıt yapmadan önce. Bu arada yolda bakıyoruz. Tabii ki kırmızı ışık falan dinlemeden gidiyoruz daha. Bu gideceğimiz otopark şurası olabilir mi lan? Burası galiba lan gideceğimiz otopark. Evet burası. Evet arkadaşlar, otoparka vardık. Şuradan yukarı çıkacağız. Yukarı çıkalım. Tamam. Şuradan atlayacağız. Önce bir doğru doğrultayım. Tamam arkadaşlar. Tamam, doğrulttum. Şimdi geri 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 geri. Ha. Bir kere turtle yazayım. Turtle. Evet arkadaşlar. Arabayı sağ yeniledik. Basalım gaza. Oh. Nereye atlıyor, nereye uçuyor bakalım. E, tahminen yol açacak. Evet, yol açıyor da hiçbir araç yok yolda. Şu kadın korkacak bak. Oo. Korkmuyordu lan. Oo. Arabaya bak lan. Paramparça oldu. Yine turtle yazayım. Tamam oldu. Spor bir araç olsa ona yaparız da. Son bir kez daha atlayacağım. Daha sonra şeye geçeceğiz. Burası mıydı otoparkın girişi? Yok. Yanlış geldik arkadaşlar. Burası değil.
Önümüze gelene çarpıyoruz. Bakayım buranın alt katı da mı var?
Damn, five oh.
Yok, alt katı yokmuş. Hızımızı alamadık. Allah kahretsin. Olsun, sorun değil arkadaşlar. Yukarı çıktığımızda aracı şey yaparız. İn aşağı lan, şu arabayı alayım ha. Gel lan buraya. Ne oluyor? Sen kimsin benimle ateş ediyorsun? Evet. İki tekme daha vur. İki tekme daha vur. Vur vur vur. Vur ağzını burnunu kır onun. Ha, polis geliyor. Dur, su silahı alayım. E, ola! Öldük lan. Ha, bu da bu da akşam modundayız. Dur. Tolus yazayım. To. Bu muydu bayım, doğru mu? Evet, olmuş. Ha, şunu atacağım. Bakalım oldu mu? Ya da el bombasını kullanayım. yirmi üç tane el bombası var. Ne oluyor lan? Kendi kendimizi öldüreceğiz. Ha. Nereye atayım değil mi? Şu ışık duran ara ara arabalara atlayayım mı? Patla. Kaçıyorlar. Kaçmayın lan.
Ha, benim gördüğüm kaçıyorlar. Boşuna kaçma. Seni havaya uçurmayan. Bak hepsi kaçıyor bak hepsi bak. Hiçbiri bu tarafa gelmiyor bak korkudan. Bak. Kaç lan. Kaçmazsan havaya uçarsın. Şuradan bir araba alayım bari. Kaçma lan kaçma. Oh, bir atmayla ikisini de öldürdüm. Kaç lan kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar. Polis aracını aldık kaçıyoruz. Benim gittiğim otoparka gideyim. Bak, o otoparkta kimse gelmez. Ama dur bekle bekle bekle. Neredeydi otopark? Şuradan şuralar şuradaydı, evet şuradaydı. Aga peşimi bırakmazlar çünkü koskoca polis aracını aldım. Araba biraz hurdaya döndü arkadaşlar. Tüh Allah kahretsin. Tamam otoparka vardık. Buraya geleceklerini sanmıyorum ama buraya da geliyorlar lan şerefsize bak ya. Ama yukarıya kadar çıkmazlar. Yukarıya kadar çıkmazlar bunlar. Dön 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 dön.
Yine aynı yere geldik arkadaşlar. Bu defa polis aracını atlayacağız. Polis arabası polis arabalıktan çıkmış. Tutle. Tamam, düzeldi. Ne oldu, helikopter inecek mi? Ne helikopter, neredesin? Aa, şurada. Dur lan dur. Şu tarafa gitti helikopter. Gel lan gel. Allah kahretsin. Öldük lan. Nasıl ölürüz lan polis? Evet, yağmurlu havadayız arkadaşlar bu defada. Bu defa pek kimseye bulaşmayacağım. Şuna bir bomba atayım. Koltuk açıyor. Şu arabayı alacağım. O araba çok hızlı gider. Ama kaçıyor. Tüh. Al bu arabayı. Haritayı açalım. Gideceğimiz yeri nereye gidelim? Bak burada yazıyor aslında gideceğimiz yerler. Berber, silah yeri. Rastgele bir yer seçtim. Sanki gitmiyor lan bu araç. Bu araç sanki gitmiyor. Yol üstünde daha güzel ara- araba bulabilirim aslında. Ha, evime geldim lan. Bak tesadüfe bak. Burası benim evim. Gireyim bakayım içeride hanım ne yapıyor? Hanım ne yapıyorsun içeride?
Şu tipe bak. Hanımı dövemiyoruz.
We have a one forty-eight north of the Dollar Pill Store in Strawberry.
Mutfağa gidelim. Yiyecek bir şey var mı? Hı, adam düşman burada.
In uh, seven Strawberry.
Ha. Lan benim evime kadar gelecek kadar şu cesarete bak.
Fuck you! Get behind something!
Şerefsiz. Hangi Serhat lan benim? Karıya bak lan, hiç hiç kalmıyor. Lan çatışma çatı çatışma.
Oh, Lord!
Lan benim evimde benim mi öldürüyorsunuz lan? Tüh Allah kahretsin. Yine öldük. Şimdi saçlarımızı düzeltelim. Bu defa karanlıktayız. Bak şunu merak ettim bak. Geldiğimiz yer neresi? Girilmiyor bak geldiğimiz yere. Bir tane araba almamız lazım.
Take that, nigga.
Bakalım ölmüş mü?
Report an attack on a vehicle
Lan o kadar ateşten sonra dayanır mısın lan?
Snake Road.
Sorry, but you don't need it.
Suspect last seen on uh, Capitol Boulevard.
Polis aracını alalım.
Units reporting an officer shot on Capitol Boulevard.
My car, asshole!
Are you trying to kill me?
Oh, too close.
Damn, you asshole!
Şu taraftan gidiyoruz.
Suspect doing eighty miles per hour.
Bu arada arkadaşlar çok hızlı gittiğimiz için yol mol dinlemeden geçtik.
H C M Parkway.
Bu araba kırıldı.
Oh, man! Not the goddamn car!
Ortalık iyice karıştı.
five oh five. In West Vinewood.
İn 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 in. İn aşağı.
Uh, shoot me! Hey, move, fool!
Allah kahretsin.
Is this for real?
Araba kaza yaptı.
five oh five West of Galileo Park Shores.
Shit, that was close.
Suspect doing seventy miles per hour. A uh, white sports car.
Yine burada polis var.
Kaç lan kaç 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 kaç. Öldük arkadaşlar. Bu da görüşürüz arkadaşlar. Kapatıyoruz.